Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 8. sınıf Fen Bilimleri dersinin 4. ünitesinin maddenin ısı ile etkileşimi konusunun soru çözümünü yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Fen Bilimleri öğretmeni madde ısı etkileşimi konusuna yönelik su ve alkol kullanarak laboratuvarda bir deney yapmıştır. Gözlem sonuçlarına göre öğrenciler ve öğretmen deneye ait değişkenleri aşağıdaki gibi belirtmiştir. Bu bilgilere göre öğretmenin hazırladığı deney düzeni hangisi olabilir demiş. Öncelikle arkadaşlar biraz hatırlayalım. Deney sırasında bizim değiştirdiğimiz değişkenlere bağımsız değişken, deney sırasında bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkenlere bağımlı değişken, deney sırasında kontrolümüz altında kalan yani sabit tuttuğumuz miktarı değişmeyen değişkenlere ise kontrollü değişken diyoruz. Bağımsız değişken sıvılara verilen ısı, bağımlı değişken sıcaklık artışı olarak verilmiş. Kontrollü değişkenler kaplar, ısıtıcılar, sıvıların cinsi, miktarı, ilk sıcaklıkları ve ısıtma süresi olarak verilmiş. Şimdi deneyimize bakalım. Deneyimizdeki bağımsız değişkenimiz yani değiştirdiğimiz şey sıvılara verilen ısı. Şu durumda ısıtıcılarımızın farklı olması gerekiyor. Bağımlı değişken sıcaklık artışı olacak. Verilen ısıya bağlı olarak sıcaklık artışının da farklı olmasını bekliyoruz. Peki deneyimizi bulalım. Burada kontrollü değişkenlerle başlayacağız. Sıvıların cinsi ve miktarının aynı olmasını istiyorum. 50 ml su, 100 ml su. Miktarları farklı ama biz miktarlarını sabit tutmamız gerektiğini söylemiştik. A seçeneğini eliyorum. 100 ml alkol, 100 ml alkol. Bu kullanılabilir. C seçeneğine bakıyorum. 100 ml su, 100 ml alkol. Burada da sıvı cinsi farklı. Bunu da kullanamam. Çünkü kontrollü değişkenler listesinde sıvıların cinsi ve miktarı var arkadaşlar. D seçeneğinde 100 ml alkol ve 50 ml su kullanmış. Bu durumda bu seçeneği de kullanamam. Bakalım B seçeneğimizi kontrol edelim. 100 ml alkol doldurduğu iki tane farklı deney düzeneğinde birinde bir tane ısıtıcı, diğerinde iki tane ısıtıcı kullanmış. Yani verdiği ısıların farklı olduğunun göstergesidir. Verdiği ısılar farklı olduğu için buna bağlı olarak belli bir süre sonra kaplardaki sıcaklıkların da farklı olduğunu gözlemliyorum. Verdiği ısı miktarı fazla olan kapta sıcaklık değişimi fazla, verdiği ısı miktarı az olan kapta sıcaklık değişiminin az olduğunu gözlemliyorum. Dolayısıyla bu bizim deneyimizi destekleyen seçenek. Cevabımız B. Bir sonraki sorumuza bakalım.
Bilim insanları araştırmalarına bir problemi ortaya çıkararak başlar. Bununla ilgili gözlem yapar, veri toplar, hipotez kurar ve hipotezini test etmek için deneyler yapar. Bir öğrenci belirlediği problemi araştırmak için aşağıdaki deney düzenini kurarak özdeş ısıtıcılarla su dolu beherlere 5 dakika boyunca ısıtmış ve sonuçları tabloya kaydetmiş. Her ikisinde de aynı ısıtıcıları kullanmış, beher kullanmış. Birine 200 mililitre su, diğerine 400 mililitre su kullanmış. Ve bununla ilgili bir tablo hazırlamış. Birinci beherin ve ikinci beherin sıcaklıklarının 5 dakika boyunca değişimlerini tabloya not etmiş. Öğrenci yapmış olduğu bu deneyle ilgili aşağıdaki hipotezlerden hangisini test etmek istemiştir? Sorumuz bu. Test etmek istediğimiz hipotezin bağımlı ve bağımsız değişkenlerine bakalım arkadaşlar. Bağımsız değişkenimiz sıvı miktarı. Buna bağlı olarak ne değişecek? Tabloyu incelediğimizde son sıcaklıkların farklı olduğunu gözlemliyoruz. Sıcaklık değişimi madde miktarına bağlı olarak değişmiş. Peki, eşit miktarda ısı alan farklı cins maddelerden bahsetmiş. Burada her ikisi de su olduğu için bu seçeneği hemen eliyorum. Aynı şekilde farklı cins yazan D seçeneğini de eliyorum arkadaşlar. Çünkü maddelerimin her ikisi de su. B ve C seçenekleri kaldı. Şimdi bakalım. Aynı cins maddelerden bahsediyoruz. Miktarları farklı olacak. Kütleleri aynı olan demiş, kütleleri farklı olan demiş. Kütleleri aynı olan aynı cins maddelerden bahsetmiyoruz burada. 200 mililitre ve 400 mililitre suyumuz var. Dolayısıyla B seçeneğini de eliyorum. Cevabımız C gibi gözüküyor. Kontrol edelim. Kütleleri farklı olan, kütleleri farklı. Aynı cins, her ikisi de su. Eşit ısı verildiğinde her ikisinde de birer tane gaz ocağı var. Son sıcaklıkları farklı olur. Bakıyorum. Son sıcaklık 5 dakika sonundaki ulaştığı sıcaklık farklı olur. Yani C seçeneğinin tamamındaki bilgiler doğrudur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C seçeneği. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir fabrikada kalıba dökme yöntemiyle farklı metallerden motor parçası üretiliyor. Bunun için metallerin eritilmesi gerekiyor. Fabrikada kullanılan erime sıcaklığındaki metallerin erimesi için gerekli ısının kütleye göre değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargımıza bakalım. 5000 Joule ısının erittiği bakır miktarı demir miktarından daha fazladır. 5000 Joule'lük ısıyı buluyorum. Erittiği bakır miktarına bakıyorum. 20 ile 40 arasında bir değer. Yine 5000 Joule'ün bu sefer erittiği demir miktarına bakıyorum.
40 gram. Dolayısıyla 5000 joule ısının erittiği bakır miktarı demir miktarından daha azdır, fazla değildir. Dolayısıyla seçeneğim yanlış. İkinciye bakalım. 40 gram kurşunu eritmek için gerekli olan ısı. Kurşunun 40 gramını eritmek için gerekli olan ısı 1000 jüldür. 20 gram demiri eritmek için gerekli olan ısıdan daha azdır demiş. 20 gram demiri ısıtmak için gerekli olan ısı ise yaklaşık 2500 jüldür arkadaşlar. Tekrar bakalım. 40 gram kurşun eritmek için gerekli olan ısı yani 1000 jül. 20 gram demiri ısıtmak için gerekli olan 2500 jülden daha azdır demiş. Yani bu seçeneğimiz doğru. Üçüncüye bakalım. 40 gram bakırı eritmek için gerekli olan ısıdan bahsediyor. 40 gram bakırı eritmek için gerekli olan ısı 7000 jül. Bu ısıyla 40 gram kurşun ve 40 gram demir eritebilir. Yani ikisini birden 40 gram bakırı eritmek için kullandığım ısıyla eritebilirim demiş. Hemen bakalım. Demirin erime ısısına bakıyorum. 5000 joule. Az önce bakmıştık, 40 gram bakırı eritmek için gerekli olan ısının 7000 joule. 40 gram demiri ısıtmak için gerekli olan ısının 5000 joule ve 40 gram kurşunu eritmek için gerekli olan ısının 1000 joule olduğunu fark etmiştik. Sorumuzu tekrar okuyalım. 40 gram bakır eritmek için gerekli ısı 7000 joule. Bu enerjiyle demiş 40 gram demir ve kurşunu birlikte eritebilirim demiş. Tabii ki 7000 joule 6000 jülden daha fazla olduğu için bu seçeneğim de doğru. O zaman hangi seçenekler doğrudur diye sormuş. 2 ve 3 seçeneklerini işaretliyorum. Cevabım C seçeneği. Bir sonraki sorumuza geçelim. Saf bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece artırmak için gerekli olan enerjiye öz ısı denir. Öz ısı tıpkı kaynama sıcaklığı gibi saf maddeler için ayırt edici özelliktir. Örneğin aşağıda bazı maddelerin öz ısı ve deniz seviyesindeki kaynama sıcaklıkları ile 100 cm küplerinin 0 derecede kaynama sıcaklıklarına ulaşmak için verilmesi gereken ısı enerjileri tablo şeklinde verilmiştir. Burada bize maddelerin isimlerini, öz ısılarını, kaynama sıcaklığı ve verilmesi gereken enerjilerini vermiş. Civa, öz ısısı 0.139, kaynama sıcaklığı 356.7, verilmesi gereken enerji 67.103 Joule. Suyun öz ısısı 4,18, kaynama sıcaklığı 100 santigrat derece, verilmesi gereken enerji 41.800 Joule. Etanol, öz ısısı 2,46, kaynama sıcaklığı 78,4, verilmesi gereken enerji ise 15.211 Joule olarak verilmiş. Yukarıdaki özdeş kaplar içerisinde aynı sıcaklık ve hacimde saf KLM sıvıları bulunmaktadır. Bu kaplar özdeş ısıtıcılarla aynı anda ısıtılmaya başladıktan bir süre sonra K sıvısının kaynamaya başladığı gözlemleniyor ve ocaklar kapatılıyor.
Buna göre sıvılarla ilgili yargılarından hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar bakın, kesinlikle doğrudur dediği zaman doğru olma ihtimali olan şıkları alamayız. Seçenekleri alamayız. Neden? Çünkü kesinlikle doğru demek %100 doğru demek arkadaşlar. Bakalım şimdi seçeneklere. K sıvısı kaynadığında diğerleri kaynamadığından L ve M sıvıları aynı, K sıvısı farklıdır demiş. K sıvısı kaynadığında L ve M sıvılarının durumlarıyla ilgili ya da daha sonra hangilerinin kaynadığı ile ilgili bilgi vermiş mi? Vermemiş. Dolayısıyla ben kaynama noktalarını bilmediğim için sıvıların özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıttığıma göre sadece K sıvısının ilk kaynadığını biliyorum. Bu da onun kaynama sıcaklığının en düşük olduğunu gösterir. Yani etanol olduğunu gösterir. Bildiğim tek net bilgi şu an bu. Dolayısıyla A seçeneğini alamam. Daha kısa sürede kaynadığından K sıvısının öz ısısı L ve M sıvılarından daha düşüktür. Hemen bakalım. L ve M'den daha düşük olduğunu söylemiş öz ısılarının ama sudan daha küçük, civadansa daha büyük olduğunu gözlemliyorum. Bu seçeneği de kesinlikle diyemem. Üçüncüye bakalım. K sıvısı kaynadığında L sıvısı kaynamadığından K ve L sıvıları farklıdır demiş. K sıvısı kaynadığında L sıvısı kaynamadığı için demiş. Çünkü özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıttım ve eşit miktarda sıvı aldım. Dolayısıyla aynı anda kaynamadıkları için K ve L sıvılarının birbirlerinden farklı olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla burada söyleyebileceğim tek kesinlik K ve L'nin birbirinden farklı olduğudur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği, yalnız 3. Sonraki sorumuza geçelim. Saf bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece artırmak için gerekli olan enerji öz ısı denir. Kütleleri eşit iki maddenin sıcaklığını eşit derecede artırmak için öz ısısı büyük olan maddeye daha çok ısı verilmesi gerekir. Aynı cins iki maddenin sıcaklığı eşit derecede arttırmak için kütlesi büyük olana daha çok ısı verilmelidir. Bir öğretmen laboratuvarda aşamaları aşağıda belirtilen deneyi yapıyor. Kaynama sıcaklıkları 75'in üzerinde olan aynı sıcaklıktaki K, L, M sıvılarını özdeş beherlere yerleştiriyor. Özdeş ısıtıcılarla beherleri 10 dakika boyunca ısıtıyor. Sıvılardaki sıcaklık değişimlerini grafikte gösteriyor. Bu bilgiler ve grafikte dikkate alındığında sıvılarla ilgili yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Farklı cins ve eşit kütlelerde alınmışlarsa diyor, öz ısısı en büyük olan M sıvısıdır. Hemen bakıyorum. Q eşittir mc delta T formülümü yazıyorum. Eğer diyor farklı cinslerse, yani öz ısıları farklıysa, eşit kütlelerde alınmışlarsa öz ısısı en büyük olan M'dir. Sıcaklık değişimi en küçük olanın öz ısısı en büyüktür. Çünkü ters orantılıdır birbirine demiştik. Dolayısıyla bu doğru.
Aynı cins alınmışlarsa diyor. Bu sefer aynı cins alındıklarını düşünüyoruz. Aynı cins alınmışlarsa bu sefer öz ısıları eşittir. Hepsine eşit ısı verdiğimi söylemişti zaten. Kütlesi en az olan diyor. Şimdi sıcaklık değişimi fazla olanın kütlesi en azdır diyoruz. Burada sıcaklık değişimi en fazla olan L olduğuna göre kütlesi en az olan L sıvısıdır. Bu da doğru. Son sıcaklıklarının 70 olması için en fazla M sıvısı nasıl verilmelidir diyor. Son sıcaklıklarını 70 yapmak için en fazla ısıyı M'ye vermem lazım. Çünkü 10 dakika boyunca ısıttığımda en az sıcaklık değişimi hangisinde gerçekleşiyor? M'de. Dolayısıyla hepsinin 70 olması için sıcaklık değişiminin 70 olması için buraya çıkması için vermem gereken ısı miktarı en fazla olan M'dir arkadaşlar. Bu da doğru. Gelelim en son seçeneğimize. L sıvısına diğer sıvılara göre daha fazla ısı verilmiştir. Arkadaşlar en başta söylemişti. Kaynama sıcaklığı 75'in üzerinde olan aynı sıcaklıktaki KLM sıvıları özdeş beherlere konuluyor ve 10 dakika boyunca ısıtılıyor. Özdeş ısıtıcılarda ısıtılıyor. Dolayısıyla verdiğim ısı miktarı hepsi için aynı. Dolayısıyla L sıvısına sıvılara göre daha fazla ısı verilmiştir cümlesi yanlıştır. Cevabımızı bulduk. Cevabımız D seçeneği. Sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Yanda sıcaklık zaman grafikleri verilen saf X, Y, Z katılarının hal değişimlerine bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir diyor. Maddelerin saf X, Y, Z katıları olduğunu biliyorum. Maddelerin katı halde olduklarını biliyorum. Katıdan sıvıya geçmek için erimiş. Katıdan sıvıya geçmek için erimiş. Katıdan sıvıya geçmiş. Daha sonra sıvıdan gaza geçmiş. Bakalım X maddesinin erime noktası 2T sıcaklığıymış. Y maddesinin erime noktası 4T sıcaklığıymış. X maddesinin erimesi 3 dakika, Y maddesinin erimesi ise 6 dakika sürmüş. X, Y'nin aynı cins katıları olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Peki Z'ye bakalım. Z'nin katıdan sıvıya geçme sıcaklığının 2T olduğunu, sıvıdan gaza geçme sıcaklığının 4T olduğunu gözlemliyorum. X'in erime sıcaklığıyla Z'nin erime sıcaklığının aynı olduğunu fark ediyorum. O zaman burada X ve Z aynı cins katılardır diyebilir miyim? Diyebilirim. Y ve Z aynı cins katılardır demiş. Y ve Z'nin aynı cins katılar olması için erime noktalarının ya da kaynama noktalarının aynı olması gerekir. Y'nin erime noktasının 4T olduğunu biliyorum. Ama kaynama noktası arasında bir fikrim yok. Peki Z'nin erime noktasını biliyor muyum? Biliyorum. 2T sıcaklığında. Dolayısıyla aynı olmadıkları için aynı cins katılardır diyemem.
X ve Z farklı cins katılardır demiş. X ve Z'nin aynı katılar olduğunu biliyorum çünkü her ikisinin de erime sıcaklığı 2T. Biliyorsunuz erime sıcaklığı ayırt edici bir özellik saf maddelerde. Bize bunların saf madde olduğunu zaten soruda belirtmiş. Dolayısıyla bunlar aynı cins katılardır. Farklı cins değillerdir. Doğru cevabımız C seçeneği. Son sorumuza gelelim arkadaşlar. İlk sıcaklıkları aynı olan eşit miktarlardaki K, L, M maddeleri özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyorlar. Formülümüzü yazalım. Q eşittir mc delta T. İlk sıcaklıkları aynıymış, eşit miktardalarmış. K, L, M maddeleriyle özdeş ısıtıcılarda eşit süre ısıtmışım. Yani verdiğim ısı miktarı, enerjim aynı. Kütleleri de aynı. Öz ısıları ve sıcaklık değişimleri hakkında yorum yapmamı istiyor soru. Peki grafikte bana neyi vermiş? Sıcaklık değişimlerini vermiş. Benden neyi bulmamı istiyor? Öz ısılarının sıralamasını bulmamı istiyor. Peki ben ne biliyorum? Sıcaklık değişimi fazla olanın öz ısısının daha az olduğunu biliyorum. Sıcaklık değişimi en fazla olan M'nin öz ısısının en küçük olmasını bekleriz o zaman, değil mi? C'nin öz ısısı küçüktür L'nin öz ısısından, o da küçüktür K'nın öz ısısından. Çünkü sıcaklık değişimi M'nin büyüktür sıcaklık değişimi L'den, o da büyüktür sıcaklık değişimi K'dan. Birbirleriyle ters orantılı olduklarını bildiğim için öz ısı ve sıcaklık değişiminin sorumun cevabını sıcaklık değişimine bakarak bulabiliyorum. K büyüktür L büyüktür M seçeneği, yani cevabımız A. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.